hoş geldiniz. Şu an deve dikeninin yeşilken nasıl inilir size onu göstereceğiz. Bakın arkadaşlar şu kısmı. Çok dikenli olduğu için de arkadaşlar biraz zahmetli. Taze olunca da şey Bu şekilde soyuyoruz arkadaşlar. Burası yemekte yapılabilir, yenilebilir de. Şimdi evet, biz taze daha nasıl daha tüketeceğiz önce. onu göstereceğiz size. Evet, şimdi kardeş ben yapacağız. Hakkımızı helal edin. Arkadaşlar tadı çok güzel. Kesinlikle deneyin. Biraz sürüme. Aynen. Biraz toplayalım mı? Evde yiyelim. Yani. Ya şey gibi. Hmm. Silah şöller gibi. Birini alırken diğeri saldırıyor. Birini alırken öbürü saldırıyor. Şimdi <laughs> bak oldu dikenler batıyor arkadaşlar ama tadı çok güzel arkadaşlar sizin de eğer imkanınız olursa deneyin şu an yiyelim bence deneyeceğinizi umut ediyoruz arkadaşlar o yüzden biz de rahatça yiyoruz şu kısmı arkadaşlar yemiş olduğumuz. Şu an yemekten konuşamadım. Bu şekilde arkadaşlar deve dikeninin kangalı olarak da bilinen otun nasıl ve neresinin yenildiğini gösterdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.